Şimdi tüm Türkiye'nin konuştuğu coinlerden bir tanesi Arbitrum. Arbitrum kaç x yapar? Arbitrum 100 dolar olur mu? 50 dolar olur mu? İşte 1000 dolar olur mu? Gibi çok söylenti duyuyorum piyasanın içinde. Özellikle piyasaya yeni giren yatırımcının bu konularda aydınlanması lazım. Arkadaşlar Arbitrum 1000 dolar olmaz, 100 dolar olmaz, 200 dolar olmaz, 50 dolar da olmaz. Bunu birincisi aklınızdan çıkarın. Böyle büyük hedeflerle bu piyasaya girmeyin. Bu birincisi. İkincisi benim Arbitrum'da beklentim en fazla 5 dolara kadardır. Hadi bilemediniz daha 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 büyük bir hedef verelim. O da 10 dolardır. Daha da fazlasını beklemem Arbitrum'da. Proje bakımından güzel. Bakın proje bakımından güzel. Proje ekibi çalışıyor ama bizlere para kazandırmıyor arkadaşlar. Bugün mesela örnek veriyorum. Bakın bir örnek vereceğim ama gidip yapmayın bunu. Mesela Pepe. Shit bir coin, Ponzi bir coin. İnsanları bu piyasaya çekmek için adamların ortaya attığı bir coin. İşte bir haberde görüyorsunuz, diyor ki örnek veriyorum şu Pepe cüzdanı 27 dolarlık Pepe aldı. 9 milyon dolar Pepe işte kazandı falan da filan. Yani böyle haberleri piyasaya yayarak insanlar ne yapıyorlar? Birincisi Pepe hype'ını yapıyor. İkincisi Pepe'nin sayesinden yeni yatırımcılar geliyor piyasaya. Üçüncüsü yeni yatırımcılarla beraber boğayı başlatıyorlar. Şimdi Arbitrum bunlardan olan bir coin değil. ARB bunlardan olan bir coin değil. Bu coin'i işte ön satışlardan 0,0.50 centlerden alan arkadaşlar zaten geldi. 2 dolardan 1,5 dolardan satışlarını yaptı. Hatta ben de ön satıştan almıştım ama ben yaklaşık bir 70 dolar civarında satışımı yapmıştım. Büyük bir hedefim de yok. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hocam ben bu coin'i seviyorum, bu coin'i almak istiyorum. Arkadaşlar ya benim kendi fikrim, kendi nacizane fikrim, böyle coin'lere bulaşmayın. Bazıları görüyorum cidden hani akıl da veriyorsunuz, yol da gösteriyorsunuz ama linçleniyorsunuz. Neden? Ya şu coin'in düşen yapısına bile baktığınızda umut vermiyor. Umut vermediği için ben giderim daha çok araştırma yaparım. Daha çok para kazanmak için yeni yeni projeler bulmaya çalışırım. Hani buna para bağlamam. Ama illaki yok alacağım diyorsanız arkadaşlar bence hani bu bölgeler Arbitrum için çok düşük bölgelerdir. 0.59 centler çok düşük bölgelerdir. Özellikle grafiğini açar bakarsanız beni anlarsınız. Bir de hani bunu nereden satarız diye başlarsanız arkadaşlar bence 1,5 dolardan parçalı satışlar, ondan sonra 2-2,5 dolarlara kadar, hatta 5 dolarlara kadar, yani 3,5 dolarlarda ben olsam elimde Arbitrum bulundurmazdım. Hepsini satardım. Yolu da bahtı da gönlü de açık olsun derdim. Büyük umutlara kapılmazdım. Sevdiğim bir coin değil. Para kazandırmıyor ve bir de tüm Türkiye'nin yarısı bu coin'in içinde ve bir de deli gibi zarar ediyorlar. İki tane insan işte çıkıp paylaşıyor Arbitrum diyor ki yükselecek, patlayacak, gidecek, şöyle gidecek, böyle gidecek. Tüm piyasa giderken gitmiyor. Tüm piyasa düşerken onlar daha çok fazla düşüyor ve bu yüzden dolayı da sevmiyorum. Sadece gördüğüm işte Kaç x yapar hocam, nereye gider falan filan, bu gibi soruların hepsine cevap verdim. Bu gibi soruların hepsinin cevabını bu videoda bulabilirsiniz. Daha da başka söyleyebileceğim bir şey yok. Arkadaşlar yeni analizlerin hepsini bakın Telegram'dan takip edin. Daha 10 gün önce işte işlem bile almıştık. Spot'tan olsun, vadeliden olsun. Daha dün akşam bile işlem aldık. O işlemleri takip edin. En azından 3-5 böyle boğa piyasasında daha güzel paralar kazanabilmeniz için. Arbitrum analizi umarım sizi mutlu etmiştir. Umarım keyiflerinizi yere getirmiştir. Not eklemek istiyorum. Bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm, analizlerimdir. Linçleyen arkadaşlara da canı sağ olsun, hiçbir şey demiyorum. Yorumlar kısmına düşüncelerinizi, yorumlarınızı yazarsınız. Çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Esen kalın. Hepinizi çok